Arkadaşlar kazanan Y T T ile serimize devam. Şimdi like atacakmışsınız. Abone olacakmışsınız. P U B G oynamaya da devam ki arkadaşlar. Aynen. P U B G oyuncuları sizi çok seviyorum. Ve çok... Bu arada Lord Y T T kanalına abone değilseniz abone de olmayı unutmayın. Biz ortak kanalız. He. Ona abone olmasanız bana da abone olmamışsınız demektir ha. Ben uyuyar. Başladık işte. Oy. Kuşatma mı? <laughs> Hayır. Sana kızgınım kazanan Y T T. Kazanmışsak senin kazanan Y T T'yi gösteririm ha. Lord Y T T kanalına abone ol diyoruz zaten. Küfürbaz. Hı? Ne oldu? Ne oldu? Bir tanesini aldım. Allah sana. Ha, benim adım Alfa. Anam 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 anam. Beni nasıl görüyorsun lan? Hile. Hile ya. Beni... Çok sinirim. Kanaryama dokunma. Hep be. O kili bana salaydın yana. Anam. Ah adamsın kazanan. Alfa anam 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 anam. Ulan şelimi seçeydim ya. Hile. Hadi Y T T. Kankam hadi. Hadi kanka. Kaybedersek küfür edemem. Zaten etmiyorum ki. <laughs> Ama ne güzel değil mi? Alfa alır. Çünkü alfa kral. Aga be. Oğlum sen beni öldürüp durma lan. Evet arkadaşlar. <laughs> Oğlum çok mutluyum. Oğlum ne güzel ulti çekecektim ya. Bitti lanet olsun. Ne ne ne. Ha sen de uyumaya de. Evet. Uy. Bu kalemun kızmış. Ama.
Yes. <laughs> Oğlum çift hesaplaşma girmiştik arkadaşlar. Allah'ım kazanan Y T T nereye gidiyoruz? Benim o sen değil uykucu. Uyuma lan. Şuna bak, direkt çehe çehe gidiyor. Kaç ula kaç. Öleceğim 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 öleceğim. Kendimi Suriye'de gibi hissettim lan. Bu Barley. Anam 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 anam. Ana ana ana. La vurdum, hilesin ya. Hile misin? Tamam, yükünü ben alıyorum. Yükünü ben aldım. Çıkmam. Beni yerimden çıkartamazsın. Yeah yeah yeah. El Primo. Benim vur beni vur gorilim. Gel bakayım. Ne?